112.
Var mı içeride kimse? Yok içeride var. Dur dur. Gel buraya gel. Dur su dökme dur. Hayır. Yok abi gel böyle esiyor burası biraz gel.
Serine gel, ambulans çağırdık.
Gel buraya.
İçeride başka kimse var mı?
Abi dur abi dur. Bak dokunma dur. Yok abi makasla bir şeyle abi dur bak. Dur dokunma dur. Yok mu maket bıçağı?
Elleme elleme.
Mahmudiye Mahallesi.
Aa burada.
Otur abi. Otur oğlum şuraya.
Otur abi. Lütfen acil ambulans.
Otur.
Aradık
Aradıklar, aradılar.
Aradık.
Ya gitme o tarafa gel abi gel böyle otur.
Büyük ihtimalle bir fırında kazan patlaması var.
Ya bir şey patlamış, kazan mı ne bilmiyorum.
Abi geçmiş olsun. Ne olmuş burada?
Boyahane patlamış.
Patlamış mı? Boyahane patlamış.
Kardeşi zaten.
Abi haber haber atma ya.
Gazeteciyim abi. Gazeteciyim. Gazeteciyim abi.
Olabilirsin ya, çekme ya.